Oradan gizli gizli bir şeyler yapıyorsun, görüyorum. Yapma öyle şeyler.
Anne bunu nereden aldın?
Çıktı, az önce gösterdim ya. Şahidim var, şahidim var. Kameraya çektim, şahidim var. <laughs> Merhaba arkadaşlar, sessiz konuşuyorum çünkü Beren bugün çok tablete takıldı. Ona bir sürpriz hazırladım. Hadi gelin beraber bakalım şimdi. Beğenecek mi bakalım sürprizi? Anneciğim hala tablet mi?
Evet, ne oldu ya?
Hadi kalkar mısın? Bak sana bir sürpriz hazırladım.
Ne sürprizi?
Bilmiyorum, bakalım beğenecek misin?
Nereye gidiyoruz?
Nereye koymuştum? Galiba balkona koymuştum. Git bak bakalım çabuk.
Aa, Magic Words yazıyor.
Evet, sana Magic Words oyunu getirdim. Teddy'den almıştım. Haydi bakalım açalım. Sever misin bu oyunu? Kelime oyunu.
Severim.
Tamam.
Aa.
Evet, Magic Words oyunu aldım. Şimdi kurallardan bahsedeceğim sana. Otur bakalım.
Sen biliyor musun yoksa bunu?
Sen de biliyorsundur bunu. Bilgisayarda falan oynuyoruz ya.
He.
<laughs> Evet, şöyle bir tablamızı. Bunu da Teddy'den aldım bu arada arkadaşlar. Uygun fiyatlı satılıyor bu şekilde şeyler, oyunlar.
Bu da
Bunların içinde harflerimiz var. Başka neler var Beren?
Anne puan yazma şeyi var.
Puan yazma kağıdımız var bir tane.
Anne getireyim mi bir kalem?
Kalem lazım değil mi? Bak kalemi sürprizi hazırladım.
Tamam.
Kalemi unuttum. Bir saniye.
Sürpriz de ne sürprizi?
Kalem, kalem burada varmış bir tane.
Ben mavi takım olacağım. Mavi.
Sen mavi takım ol.
Mavi sen. Sen? Hani beni birazcık itsene.
Senin saçların birazcık terden şey olmuş. Çok sıcak değil mi hava?
Anne boş ver. Anne o şey.
Evet.
Ay hadi bakalım.
Tamam, kuralları anlatıyorum.
Ana.
Sen şimdi aç bakalım, şurada bir şeyler çıkacak.
Ha ay buradaydı galiba.
Aç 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 aç.
Burada mı? Heh, burada.
Evet.
Bu mavi şeyler ne ya?
Bunlara bu harflerimizi koyacağız. Şimdi bu fazla oyuncuyla da oynanıyor.
Nasıl yani? Aa, bir tane harf düşmüş.
İki tane oyuncuyla da oynanır. Bir tanesini sen alıyorsun. Bunlara ıstaka deniyor. Bir tanesini ben alıyorum.
Ay şöyle koyayım.
Şöyle gösterelim. Hem burası batıldı diyor.
Ben böyle koyayım.
Evet, şimdi bunu koyduk böyle. Istakalarımızı aldık. Her oyuncu 7'şer tane böyle karıştırıp karıştırıp 7'şer tane taş seçecek. Arkadaşlar şimdi önce Beren'e çektiriyorum bir tane taş. Bir tane seç Beren.
Söylemeyeceğim.
Söyleme. Bir de ben seçeyim. Evet, şimdi gösterelim. Ben iyi seçtim. Aa!
İkimiz değil.
<laughs> İkimiz de iyi seçmişiz. Neyse, kenara koyalım onu. Hadi bir tane daha seç bakmadan.
Tamam. Şimdi harflerimizi gösterelim. Bana O çıktı. Sana A. <laughs> A çıktı. Şöyleydi kural. Alfabenin ilk harfine en yakın harfi seçen ilk oyuna başlıyor. Yani ilk şunları geri koyalım.
Yani ben başlıyorum değil mi?
İlk sen seçeceksin. 7 tane taş seçeceksin.
1, 2,
Bu arada bu oyun çok uzun sürüyor arkadaşlar ama biraz göstereceğiz, anlatacağız size nasıl oynandığını.
4, 5, 6. Bu ne ya? Sesler çıkmıyor. Anne sesler çıkmadı.
Aa, hep <laughs> çok güzel harfler çıktı sana. K, L. Aslında benim bakmamam gerekiyor ama Beroş sen daha birazcık küçük olduğun için sana yardımcı olmak istiyorum.
Ha, ben bir tane şey buldum.
Şimdi bu arada sen ilk sen oluşturacaksın. Aklına bir kelime geliyorsa oluştur. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar.
Ben şöyle
Ortadaki noktadan oluşturmaya başlıyoruz. Aşağı doğru ya da yana doğru oluşturabiliyorsunuz. Şu harf çarpı 2'ye geldiğinde harflerimizi 2 ile çarpıp topluyoruz. Kelimelere geldiğinde 2 ile ya da 3 ile çarpıp topluyoruz. Evet. Kil mi buldun?
ki. Arkadaşlar şimdi oynamaya baş.
Hı, tamam. Oynamaya başlayalım. Sen kil yazdın. Ben ne yazacağım? Ne yazabilirim? Kil, kar. Şunları kullanmak istiyorum çarpı 2 yazanları ki daha fazla. Bu arada sen 3 puan kazandın. 3 puan yazar mısın kendine?
O zaman Beren ve Pelin yazalım.
Evet, Beren ve Pelin yaz.
Beroş ve Peloş yazalım mı?
Evet, Beroş Peloş yaz. Çok mantıklı.
Kaç puan aldın? Anne bu harf şu 1 1 1 1 ne demek?
3, 3, 1, hepsi 1. Topluyorsun bu rakamları.
Ha, o puan mı?
Puanları topluyorsun.
3 puan aldım o zaman. Ben yazıyorum bütün şey.
Evet. Ben şöyle yazacağım. Şunu çevirmek istiyorum ben. Tutacağım. Tamam.
Her birimiz kamerayı tutsun yaparken. Yani ben tutayım.
Tamam, ben tutuyorum. Önemli değil. Ben tutuyorum. Şimdi kil yazdım.
Sen de
Şimdi de kim yazacağım ben. Bak, kim yazıyorum ama çarpı 2'ye kullandığım harfler.
git
2 M koyacağım. Bu da 3 çarpı 2 6.
Anne.
6 artı 2 8 puan kazandım.
Anne bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Böyle harf bunlar ne yani? Bu ve kelime ne?
Şimdi ben şuradan göstereyim mesela. M harfi 3 puanlık ya.
Hı.
Harf çarpı 2 diyorsa 3 ile 2'yi çarpıyorum 6.
Evet.
6 puan kazandım bundan. K'dan da 1 çarpı 2 2 puan kazandım. 6 artı 2 8 puan kazandım. 2 tane harf kullandığım için, tamam.
8.
8 yaz bakalım bana.
Bakalım kim kazanacak?
Ben kazandım.
Yeni bir challenge. Haydi bakalım.
Ben kazandım.
Şimdi hadi bakalım. Bu arada Beren'in 4 harfi kaldığı için yine 7'ye tamamlayacak. Hep 7'ye tamamlayacağız.
7'ye mi tamamlayacağım?
7'ye tamamlayacağız hep.
Anne kelimeyi anlatmadın. Kelime.
Kelimeye gelince de kelimeye. Kelimede de kaç kelime, bunların toplamını 2 ile çarpıyoruz mesela. Altındaki harflerin toplamını 2 ile ya da 3 ile nereye denk gelirse. 2, 4, 6. Bir tane daha çek.
Ve şuradan çıktı. I çıktı.
Ve 7. Tamam. Sen düşünürken ben de, benim de harflerim bu şekilde.
Neyse ne yapsam?
Ben de 2 tane harf daha seçtim. Evet. Bunlarla ne yazılır acaba ya?
Anne böyle yapabiliyor muyuz böyle?
Hı?
Böyle çapraz.
Çapraz olmuyor.
Ha.
Aşağı doğru, yana doğru. Biraz şey. Öyle bir şey yazacaksın ki mesela buraya yazacaksın. Burası da anlamlı bir kelime olacak. Mesela ne olabilir?
Dur. Olsaydı güzel olurdu. Onun çok şey yapılır.
Beren sen çok güzel bir şey yazabilirsin. Sana yardımcı olayım mı?
Ne yazabilirim?
Şimdi kil yazmıştın ya.
Evet.
Burada senin i ve m da var değil mi? Bunu kilim olarak doldurabilirsin.
Aa ben...
Düşünmüş müydün?
Evet, kilim.
Bunu da yapabiliyorsun. Doldurabiliyorsun altına.
Evet.
Yani 1 puan buradan kazandın. 3 çarpı 2 6 puan da buradan kazandın. 7 puan kazandın anneciğim.
Güzel.
Şimdi bende şöyle harfler var ve şöyle bir durumdayız. Ne yazabilirim? Ne olabilir? Aklıma bir şey gelmiyor. Aslında çok güzel harfler var burada. M ile bir şey yazabilirim buraya. Burası açıkta. Ma. Arkadaşlar sizin bu aşamalarda aklınıza gelen kelimeler varsa yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Biz şimdi çekim yaptığımız için de biraz beynimiz durdu galiba.
Aa İngilizce bir şey buldum.
<laughs> Öyle mi?
Oven.
Aa, aferin. Bu arada bu küçükken bizde şey vardı Beren.
Ne?
Hazırlıkta almıştık. Lise hazırlıkta. Pardon, ortaokul hazırlıkta. O zaman ben Anadolu Lisesi'nde okuyordum. Bunun İngilizce versiyonunu vermişler, dağıtmışlardı bize. Onu oynuyorduk, biliyor musun?
Video devam mı ediyor?
Ha?
Devam ediyor video.
Hı hı.
Hı.
İngilizce versiyonunu oynuyorduk. Çok küçükken oynuyorduk yani biz bu oyunu, biliyor musun?
Ay keşke küçük olsaydım, ben de büyük olsaydım da Casper'ı taşısam.
<laughs> Ne alaka şimdi?
Hane.
Fi, final, fin, L olsaydı final yazardım.
Ben vereyim mi?
Ha bir dakika. Ha yok. Ay aklıma kelime gelmiyor ya.
Kardeş. Anne kardeş.
Hani böyle üç harfli bir şey de olabilir.
Anne kardeş. Kardeş.
Aa, evet benziyor senin harflerin.
Kardeş. Kur.
Üç harfli bir şey bulsam bam olur mu? Bam, böm, bam.
Bam bim bam bom.
Bim bam bom, bim bam. Ama bam anlamlı bir şey değil ya. Ama man, man, man var mı man?
Bum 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 bum.
Mak, maf. Ha maf. Maf olur mu?
Maf.
Maf olmaktan.
Maf. Güzel.
Bence olabilir.
Kaç puan aldın? 1, 8, 8.
8, 9 puan aldım. 1, 8 daha 9.
8. 8. Anne sen hep 8'e gidiyorsun be.
9 aldım.
Ya 9 mu?
Evet, lütfen eksik yazmayalım. <laughs>
Hadi.
Tamam. Sende şu an 5 tane var.
2 tane yani.
2 tane daha seç bakalım.
Umarım A çıkar. Ay bu ne ya?
Belli olmuyor. Değişik harflerden.
Oil, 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 oil.
Sen hep İngilizce düşünüyorsun. Bir dahakine İngilizce o.
Kardeş.
İçinde şey İngilizce.
Tamam. Ha, ben buldum. Ha, ben buldum.
Nasıl?
Bak şimdi.
Hmm.
Kardeş. Kardeş.
Hiç de olmadı. Hadi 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 hadi.
Çünkü buralar mı şey.
Hadi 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 cıvıtmayalım.
Tamam ama ne yapabilirim ya?
Haydi. Ne yapabilirsin?
Ay.
Aa, düştü.
<laughs>
Ne yapabilirsin? Kim?
Kimyon.
Kimyon. Bak bu f ile bir şey yazılabilir mi?
Çiç.
2, 4, 6. O ne? 7. Ha. Fış.
Fış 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 fış.
Fış fış. Fış.
Fış olabilir.
Fuş.
Fış fış fış.
Kuş.
Fış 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 fış. Fış olabilir.
Da. Ka. Fış diye kelime.
Mafış. Mafış.
Mafış.
Mafış.
Onları koyar mısın? Düşünemiyorum. Kafam karıştı. Dur.
Fış güzel olur.
Başka şey düşünmeye çalış. Çok iyi.
Buraya olsa.
Hayır bak. Bir.
Dur.
Bak. Ş'yi koy şuraya. Çarpı 3 kazandın, gördün mü? 3 çarpı 5 15. Bir daha 16 puan kazandım Beren.
Oh yes.
Haydi bakalım.
Ben senden eminim.
Sen yazarken ben de iki tane hemen seçiyorum.
Bakma ya.
Bakmadım, görmedim, görmedim.
Bakma. Aa çıktı sana.
A ve Y çıktı. Güzel bir şey geldi aklıma. Hemen yazıyorum. Yaş.
Aşk.
Yaş. Ha, aşk da olur ama ben yaş kullanacağım. 3, bir daha 4. 4 puan yazar mısın bana?
Hı?
Lütfen. Haneme 4 puan yazar mısınız lütfen?
4 puan.
Anne.
Şimdi çek bakalım. 2 tane, pardon 2, 4, 5, evet 2 tane seçeceksin. Bu arada hiç kelime oluşturamadığınız zaman harflerinizi değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar harfi değiştirebilirsiniz ama W'yu at oraya.
Sesler çıkmış. Anne W çıktı.
O İngilizce oynarsak yaparız onu.
W
Mesela diyelim ki ben bunları değiştirmek istiyorum. 5 taneyi koyup 5 tane tekrar alabiliyorum ama o elde ben oynayamıyorum. Direkt Beren'e geçiyor el.
güzelmiş.
Evet. Şimdi 3, 6, 7 tane harfin oldu. Bakalım ne çıkaracaksın.
Bende mi sıra?
Evet. Bence bak güzel bir şey buldum ben.
Yaş.
Y'yi kullanabilirsin.
Yaş.
Yaşk diye kelime mi var anneciğim? Biraz düşün.
Peki tamam. Anne 5 harfinin.
Bak kelime 3 kullanabilirsin.
Oh.
Ne yazılabilir oraya? Y'yle.
Ah, yık yık. Yık.
Yık değil de yok kullanalım. Yık değil de yok. Yık çünkü bir şey.
Tamam.
Yok yazabilirsin.
Yes be.
Var ya, acayip güzel bir puan kazandın. 2, 3 daha 5, 1 daha 6 çarpı 3, 18 puan kazandım Beren.
Nasıl? Yes.
Harika.
Sen de sıra bakalım bebeğim.
Evet bebeğim, benim 5 harfim var. Yine 2 tane daha seçiyorum hemen bebeğim. 2 tane daha. Z geldi.
Tablete bakmak neymiş ya bu varken.
Ya değil mi? Arada böyle beynimizi çalıştıracak aktiviteler de yapmalıyız. Siz de yapın arkadaşlar.
O zaman sen de hep yapsaydın İzmir'deyken.
İzmir'deyken evet, bu oyunumuz İzmir'de yok. Ne yazabiliriz?
Şakşuka.
Şakşuka. Bazen öyle ki harfler toplanıyor ki büyük uzun bir kelime yazılabiliyor ama şu an bir tane sadece Ö var bende. Başka hiç sesli harfim yok. Ona göre ama değiştirirsem bu sefer el sana geçecek.
O zaman değiştir harflerini. Sonra bana geçer.
Ben yapmak istemiyorum. Bir şey yazmak istiyorum illaki. Ah, çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. Ö, Ş ve K. Köşk.
Köşk.
6, 5, 11, 12 puan kazandım.
Ama yine de ben öndeyim.
Olsun. Haydi bakalım.
Sen de iyi.
2, 4, 5. 2 tane daha seç anneciğim. Şuraya koyayım da oradan seçelim. Bakmadan, tamam mı? Hile yok.
Anne bak.
Bak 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 bak.
Yo ya Allah'ım yarabbim.
<laughs> Yo, böyle seçiyor. <laughs> Yine yol göründü. Hadi bakalım.
Bu ne ya? Hiç sesli harf yok. Sadece I var.
U var, I var.
U, H, I. Çıkışa gel, çıkışa.
Çıkış.
<laughs>
Bak bence boşta kalan harfler neler var Beren? İ var burada. Şuraya doğru bir şey yazabilirsin. İ. Bence senin harf değiştirme şeyin sıran geldi kızım. Harf değiştir.
Ben hepsini
İstediğin hepsini, o zaman hepsini değiştir. İçine at, tekrar çek. 7 tanesini, o zaman sıra bana geçecek. Ben de çekeceğim ama. Benim çünkü 4 harfim kalmış. 7'ye tamamlamam lazım.
al bakalım.
Önce sen tamamla 7'ye. Ondan sonra ben çekeceğim.
Oo! Ama bu boş harf ne demek?
Boş harf demek istediğin gibi kullanabiliyorsun onu. Çok şanslısın bence.
Yes. W çıkmış. Of, çok çıktı.
Oh, güzel harfler çıktı Beren. Şimdi ben neler yapabilirim diye.
Bunları da mı alsam ya?
Hı?
Bazılarını alsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2 tane daha al. 6. Oo, E'ler, P'ler, R'lar.
Bunlar neymiş? N ve G.
2, 4, 6. Tamam artık koy. Bakarak değil. Şimdi ben 3 tane daha seçeceğim.
Ve o başlayacak.
Çalkalayalım. Şöyle 3 tane kaptım. Neler çıktı? E, R ve boş harf bana da geldi. Oley. Şimdi dur.
Anne. Anne kamerayı buraya göster.
Aklım.
Kafanı buraya göstereyim.
Hayır. <laughs> Seni gidi seni. Ne olabilir?
Tambul.
İstanbul, İzmir. <laughs> Ama yok. Dur bir saniye ya.
İs.
Bir çıkmaza sokmuşuz buraya. Kim?
Ya.
Kim ya? Yok öyle bir şey. Kim?
Ben de puanımı yükselteyim.
Aa, izin yazabilirim. İ, Z. Bunu i yerine kullanıyorum.
İzin.
İzin. Oo, çarpı 2. Çarpı 2, çarpı 2, çarpı 2 geldi. Kelime çarpı 2.
Ben.
2, 4 daha 6, 1 daha 7, 14. 7 çarpı 2, 14 kazandım.
Yine de ben öndeyim.
Haneme 14 yazar mısınız lütfen?
Ben de sıra.
Tamam, sıra sende şimdi. Çok güzel bir kelime bul bakalım. Artık biraz... Evet, biraz da böyle gösterelim.
Bakalım bakalım neler yazabilir.
Haydi bakalım.
O nerede?
Bu izin, bu iyi. Tamam mı? Ona göre düşün. Düşün, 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 düşün.
Düşün düşün düşün.
Düşün böyle çalıştır, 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 çalıştır. Makine.
Anne, anne bir şey çeviriyormuş gibisin ya.
İşte makine. Öyle yaparlar. Makineyi çalıştır, çalıştır, çalıştır.
Ne yapabilirim be? Bunları...
Buralara bakacaksın, oralara değil. Buralardan onlarla birlikte bir şey Mesela bak Beren, şöyle düşün. Şu harfler dışarıda ya, mesela N harfi. N harfini kullanarak bunlarla bir şey yazmaya çalış.
Dur bir dakika. İzin. Bu iyi olarak mı?
İyi, bunu da kullanabilirsin. Bak çünkü çarpı 2 kelime var. Burayı
Ha, buldum. Ama olmaz ya.
söyle. Aa, çok güzel bir şey var.
İp.
P'yi buraya koy. P, I. Ne olabilir buraya?
Bu.
Pile yazabilirsin. Pile.
Nereye?
Pileli olur ya etekler. Pile buraya.
Buna mı koyacağım?
Evet. Evet. L koy. Hayır. L ile E'yi koyacaksın aşkım.
Ha.
L ve E'yi koy. Oo, çok güzel oldu. Yani şimdi çarpı 2 kullandım. Bak 6, 7, 8 çarpı 2, 16 puan kazandın. Sana yardım ediyorum ama olsun. Biraz daha büyüdükçe kendin daha iyi kelimeler kurabileceksin.
Ama annemin boyuna yaklaştım.
Nasıl? <laughs> Daha yolu var.
Çünkü...
Evet, benim 4 harfim kalmış. 3 tane seçiyorum. Oh, yine boş geldi. Yine boş geldi. Ne yazılabilir? Şu E'yi kullanabilirim burada. E'yi kullanabilirim. Ezber. Ezber yaz. Oo, kelime çarpı 3'ü kullanacağım. Oradan gizli gizli bir şeyler yapıyorsun, görüyorum. Yapma öyle şeyler. Ezber.
Anne bunu nereden aldın?
Çıktı, az önce gösterdim ya. Şahidim var, şahidim var. Kameraya çektim, şahidim var. <laughs>
Aa, buldum. T yazacağım.
Hadi bakalım. Dere de yazabilirsin. Dere yaz, dere.
Dere.
Dere yazarsan D, D çarpı 2 yapacağız. Of, çok güzel oldu. Bak sana yardımcı oluyorum ama kıyamıyorum. Aşkım, sana yardım ediyorum. Haydi bakalım. Ezber çarpı 3. R 1, 2, 4. Bir daha 5. 5 çarpı 3. 15. 15 puan kazandım. Yazar mısın lütfen 15 puan?
<gasps> Bir tane harfim yok. 3 tane olması lazım. Seni gidi fındık kurdu. Sen sakladın. Harfimi ver. Harfimi ver. Harfimi ver.
Tamam ya, tamam. Al, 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 al.
Ne yapıyorsun aşkım? O zaman ben buradan çekiyorum. Onu şimdi alamayız. Sen tamamla bakalım 7'ye. 3, 4, 3 tane daha çekeceksin. Bak burada hem çarpı 2 hem kelime çarpı 3 var. Şurayı bak. Şurayı iyi değerlendir. Burayı iyi değerlendir. Ben de doldurayım. 5 tane daha.
Hem çarpı 2 hem çarpı 3.
Evet. Gösteriyorum. Beren dere yazdı. Bunu E olarak kullandı. D çarpı 2 6 puan buradan geldi. 7, 8 bunu saymıyoruz. Çarpı 3 24 puan aldım Beren. Vay canına.
Bunun marifetlerine maşallah.
Maşallah maşallah 24 puan aldın. Evet. Hiç hep aşağılara gitmişiz. Biraz yukarılara şuralara çıkmamız lazım.
Doğru diyorsun.
Benim aslında çok güzel harflerim var. Bakın Çınar. Çınar yazabiliyorum.
Çınar yazamıyorsun bebeğim.
Ya yazabiliyorum. Koyar mısın lütfen? Ama nereye yazacağım ki? Yer yok.
Hı, marifetleri kızına.
Kim?
Ya.
Kimya. Kim? Y olsaydı kimya yazardım. Bir dakika.
Ha, yı var. Bak yı var. Bende yı var.
<laughs> Yaş.
Arkadaşlar labubumu gördünüz mü?
Evet, Beren de bu lavaboyu çizdi dün. Boyadı. Bunu da sabahleyin yaptık. Benim kumbara.
Shorts olarak paylaştık.
Evet. Daha paylaşmadık. Paylaşacağım. Evet. Ad yazacağım galiba. Ya da şöyle bir şey yazabilirim. A var. A. Ana yazacağım. Ana. Ha çan. Yok. Ana yazayım. A.
No.
Ana. Çana yazsam. Çınar yazsam olmaz. Ana. Ana yazdım, çarpı 3. A 3 puan. 2 daha 5. Bunu da koydum. 6. 6 puan ekler misin bana lütfen?
Ay peki bebeğim.
Peki bebeğim, ne olur ekle. Haydi bakalım. Bu niye burada gezmeye mi çıktı bu harf? Bunu böyle koy.
Arkadaş.
Lığının da canı sıkılmış, ters çevrilmiş.
Ay Allah'ım.
<laughs> Şimdi bakalım.
He, senin de onun çerçevelerini.
<laughs> Benimkinin de canı sıkılmış. 4, 3 tane daha harf seç bakalım.
Q.
Q mu çıktı?
O çıktı.
O evet. 2, 4, 5 oldu.
Ya yine de rol.
6.
Birazcık altlardan seçeyim ya.
6 ve 7.'yi seç.
Ay, seçtim. C.
C. Hadi bakalım C.
C'yi atabilir miyim?
Hayır ya, kullanabilirsin, belli olmaz.
Ciro.
Hadi yaz bakalım. Ciro. Ciro diye bir şey var. Aynen, buraya Ciro yazabilirsin.
Ciro. Ha?
Ciro iş ama i'in yok ki.
Ah. Ciro. Ha, Ciro.
İ'in yok. Aklına geldi mi bir şey? Tac. Tac.
Taç.
Taç. Taç o. Taç. Çığ olması lazım.
Ha.
Tat yaz. Tat. Tat var. Bir tane de tığ var. Puanın az oldu ama olsun.
Anne bu da çarpı 3 yazar mısın?
Hayır, çarpı 3 yok orada. 2 tane koydun çünkü sen. 2 yaz. Ben ne yazayım?
Ne? Arkadaşlar şuraya kadar yazalım.
Tamam.
Ya, hayır hayır şuraya ya da şuraya.
Bana o kadar oynayamayız bence. Çok uzun olur.
Bakarız bakarız. Çünkü daha ilk başlardayız.
Tamam.
Şu an görüyorum ki ne kadar yazı.
2, 4. 2 tane daha, 3 tane seçeceğim toplamda. 2, 4, 6, 7. Evet.
Ne koydum?
Ne yazacağım bunlarla ben?
Ne var mı buralarda bir yerde?
Hı? N mı?
Evet, ne?
Her yerde var N.
Hey buralar. Tamam o zaman ben yazacağım bir şeyler.
Dur, bende sıra şu an. At. At yazayım.
At.
At. 1 puan. Ne olabilir ki başka? U. Ura. At yazdım.
Hani bu?
1 puan koy.
At nereye?
Şuraya at yazdım.
At. Bir mi? Bir puan.
Hı hı.
Ay yazık.
<laughs>
Bir puan.
1 puan aldım. Hadi şimdi sen de. 2, 4, 5.
Ben şeyi
2 tane daha seç.
M ve A V E B ve K.
Hangi bazı harfleri hiç görmedim ya. V görmedim, Y görmedim.
V mı?
Evet.
V düştü ya buraya.
V mıydı o?
V.
Y yok, Y. Ha, Y varmış burada, pardon.
B.
Sorry. Haydi bakalım oluştur.
Sorry. Yok be. Ay.
Evet, kat yazdın. Sadece bir puan aldın sen de. Bir yaz. Hadi toplayalım şimdi.
Tamam, bir de puanları.
Arkadaşlar bu oyun çok uzun sürüyor. O yüzden burada bırakma kararı aldık.
Evet, bir de arkadaşlar puanları şimdi toplayacağız. Ama ben toplayabilir miyim? Ben toplamak
Sen topla ama aklından toplayabilecek misin?
böyle anne 3, 7, 81.
81 aldın sen. Bakalım ben ne aldım?
Ben bakalım, sen topla bakalım ama ben kazanacağım gibi.
8 mi bunların ikisi? 8, 8, 9 daha 17, 20, 17, 21, 33, 47, 57, 58, 58, 5 daha. 63, 73 almışım. Beren sen kazandın. Tebrik ediyorum. Ben yardım ettim ama yine de şans senden yana oldu yine.
Tamam. Tamam.
Sen kazandın.
O zaman videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, like, abone.
Görüşürüz. Like, abone, like, abone.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Mua.